Bizler aciz kulunuz. Bakma şu kibrimize. Sen de huzurdan kovsan, kim sahip çıkar bize? Yenildik, boyun eğdik şu lanet nefsimize. Kundaktaki günahsız bebeklerin aşkına, eriştir bizi Rabbim şu rahmet sabahına. Yüzümüz yok elbette, farkındayız hepimiz. Dibe battı batacak, su alıyor gemimiz. Bir girdabın içinde yaşlıyla gencimiz. Arşta selama duran melekler hürmetine, Ya Rabbi rahmet eyle Resulün ümmetine. Bela yağıyor. Artık rahmet Allah'ım, rahmet, rahmet. Hangi tarafa baksak kan var, savaş, felaket. Nefret kıymete bindi, esamesiz merhamet. Kabe'ne dönen yüzler ve tekbirler hatrına, Muhammed Mustafa'nın ol hürmeti adına. Yere düşen şehidin kutlu kanı aşkına, köşede kalmış sessiz yetimlerin aşkına, nur yüzlü erenlerin, uluların aşkına, gökteki meleklerin tesbihleri, çiçekteki arının kanatları aşkına, secdedeki yaşlının gözyaşı, minareden yükselen ezanların aşkına, anaların tertemiz duaları, surda nöbet bekleyen Mehmetçikler aşkına, yüz yirmi dört bin nebi, dört mukaddes kitap, Musa, İsa, Davud'un Nur Muhammed aşkına, dağılsın bu karanlık, dinsin fırtına dinsin, boş çevirme bizleri. Amin Allah'ım, amin.